Herkese merhaba, ben Gökçe Türkmen. Köln Kütüphane YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir başka edebiyat programıyla daha karşınızdayım. Ee, öncelikle programa başlamadan önce hatırlatmak isterim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda diğer sosyal medya hesaplarımızda da sizleri bekliyoruz. Bugün yine çok güzel, çok beğendiğim, benim çok içime sinen, iyi ki okumuşum dediğim bir kitapla başlayacağım programa. Thomas Mann'ın Buddenbrooklar Bir Ailenin Çöküşü kitabı. Ben bu kitabı tavsiye üzerine okudum. Kalın geldi ilk başta, biraz gözümü korkuttu ki ben çok fazla kalın kitap okumaya alışkın olan bir insanım. Ona rağmen biraz gözümü korkuttu çünkü sekiz yüz otuz bir sayfa bu kitap ve e, gerçekten ilk başta ben bunu nasıl bitireceğim dedirtiyor insanı. Çünkü konusu gereği de isminden de anlaşılacağı üzere bir ailenin çöküşü biraz kasvetli bir romanmış gibi gelebiliyor. Ama ben ilk bölümünden itibaren gerçekten merak ederek okumaya başladım. Biraz kitabın yazarı hakkında da bilgi vereyim kitapla birlikte. Thomas Mann zaten dünyaca ünlü yazarlarımızdan biri ve bu kitabı yirmi beş yaşındayken yazıyor. yirmi beş yaşındayken yazdığı bu kitap diğer güçlü eserlerinin yanında en başarılısı olarak adlandırılıyor eleştirmenler tarafından. Ben araştırırken şöyle bir ilginç bilgi daha buldum kitapla ilgili. Thomas Mann bu kitabı yazarken kendi ailesinden esinlenerek yazmış. Ben tamamen kurgu olabileceğini düşünmüştüm. Gerçi okurken fark ediyorsunuz zaten gerçek hayattan karakterlere çok yakın kişiler var, çok yakın olaylar var. Fakat yine de ben direkt kendi ailesi üzerinden anlatılan bir roman olduğunu hiç tahmin etmemiştim açıkçası. E, kitabın boyutu da biraz büyük. Can Yayınlarından çıkan bir kitap. E, yanınızda kolaylıkla taşıyabilir misiniz? Hani e, bilgisayar, ağır eşya vesaire taşımıyorsanız bu kitap gayet yanınızda taşınabilir bir kitap aslında ama kendinin de bir ağırlığı var tabii ki sekiz yüz otuz bir sayfa olmasının verdiği durum neticesinde. Ee, yine de ben şöyle söyleyeyim, bunu metroda okudum, otobüste okudum, motorda okudum, evimde de okudum. Yani e, zaten okumaya başladığınız zaman bir şekilde bırakamıyorsunuz ve her yere yanınıza götürmek istiyorsunuz. En azından benim naçizane görüşüm bu. Kitabın sayfaları ve yazı boyutları da zaten normal kitap şeklinde, bu şekilde göstereyim. Ee, oldukça kolay okunan bir kitap. Ee, biraz konusundan bahsetmek gerekirse bir ailenin çöküşü dedik. bin dokuz yüzlü yılların başında yazılmış bir kitap bu ama bin sekiz yüzlerdeki bir aileyi anlatıyor. bin sekiz yüzlü yıllarda tam ekonomik ve siyasi olarak dünyanın değişip geliştiği bir dönem aslında. Ee, ve o dönemde bir aile üzerinden bütün siyasi durumları, ekonomik durumları ve aile yaşantılarını çok kolay bir şekilde anlatmış ve çok akıcı bir şekilde anlatmış.
Burada bir ailenin çöküşü başlığını gören insanlardan şu yorumları okudum ben araştırma yaptığımda. Ee, çöküşle ilgili aslında çok büyük bir e, vurgu söz konusu değil. Fakat yazarın bir çöküşü anlatmaktan çok çöküşe giden yolu anlattığını görüyoruz. Benim de naçizane yorumum bu. E, genelde de çöküş kavramının bu kitapta daha farklı anlatıldığına dair yorumlar yapılmış. E, ben de aynı fikirdeyim açıkçası. Bir diğer konu ise ben Thomas Mann'ın diğer kitaplarından da buna aşinayım aslında. Siz de belki bu yorumu yapmak istersiniz videonun altında. Ee, Thomas Mann şu şekilde bir yol izlemiş burada. Kitapta hani hep şey derler ya, filmlerde de bu böyledir. Bir filmde bir silah gözüktüyse o silah mutlaka patlar. Bu kitapta öyle bir şey yok. Mesela birkaç tane konu görüyorsunuz okurken, birkaç tane evinin bir, birkaç olay görüyorsunuz karakterlerin hayatında olan. Sonradan aa bu kesin benim karşıma çıkacak dediğiniz hiçbir şey karşınıza çıkmıyor. Dolayısıyla e, kitap sürekli bir merak ettirme halinde. Aileyi tanıyorsunuz, karakterleri tanıyorsunuz, artık olayları iyice kavramış oluyorsunuz ama yine de kitap gerçekten sizde bir merak duygusu uyandırıyor ve sonunda her ne kadar tahmin edilebilir olsa da yine sizi şaşırtan bir döngüye çeviriyor. E, mutlaka tavsiye ederim Thomas Mann'ın Buddenbrook Ailesi kitabını. E, siz de eğer okumuşsanız ya da okuduktan sonra alt tarafta yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Geldik programın ikinci kısmına. Bugün ilginç bilgi kısmında bir Türk yazardan bahsedeceğim. Servet-i Fünun döneminin en önemli yazarlarından Hüseyin Rahmi Gürpınar hakkında bir bilgi vereceğim. Özellikle bu pandemi dönemine girdiğimiz zamanlarda ben bu konuyu öğrenmiştim ve biraz da benim yüzümü gülümsetmişti açıkçası. Hüseyin Rahmi Gürpınar tam bir temizlik hastası. Bu sürekli evini temizlemek, etrafını düzenli tutmak gibi bir durum değil. Evinden dışarıya eldivenleri olmadan kesinlikle adımını atmazmış. Bunun en büyük sebebi de mikrop kapma korkusu. Bunu sadece kışın mı yapıyormuş? Hayır. Dört mevsim ne zaman olursa olsun fark etmez. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı mutlaka dışarıda eldivenleriyle görüyormuş insanlar. Hatta öyle bir e, noktaya gelmiş ki kendi eldivenlerini vesaire kendisi örüyormuş. Hatta örgüye de çok meraklı olduğu için Avrupa'dan özel motifler getirdiği dönemler oluyormuş. Hüseyin Rahmi Gürpınar Müzesi'ni de ziyaret ederseniz eğer e, kendi dokuduğu eldivenleri ve diğer havlular gibi e, işleme olan şeyleri görebilirsiniz. E, muhtemelen Hüseyin Rahmi Gürpınar pandemi döneminde yaşasaydı en sağlıklı kurtulacak kişilerden biri olurdu. Çünkü özellikle e, mikrop ve virüs dolu bir dönem geçiriyorken Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın çok rahat adapte olacağını düşünüyorum ben bu konuda.
Geldik programımızın son kısmına. Ben yine size beş tane kitap önerisinde bulunacağım. Burada yine kişisel gelişim, tarihi kitap, çocuk kitabı vesaire gibi farklı kategorilerden seçtim sizin için. Öncelikle destek yayınlarından çıkan Pes Etme Mucizeler Yolda kitabından bahsetmek istiyorum size. iki yüz otuz iki sayfa çok kolay okunabilen, normal kitap boyutunda, on üç buçuğa yirmi bir santim kitap boyutunda klasik kitap hamurundan basılmış bir kitap. Eğer hayatı kabullenerek her şeyin bir zamanı ve nedeni olduğuna inanıyorsanız ya da buna inanarak hayatınızı devam ettirmek istiyorsanız ben Pes Etme Mucizeler Yolda kitabını size öneririm. Çünkü yaptığımız en büyük hataların başında hayatı olduğu gibi kabul etmemek ve bir şekilde bazı şeyleri değiştirmeye çalışmak geliyor. Bu kitap sayesinde biraz daha bu durumu atlatabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle kişisel gelişim konusunda meraklıysanız. Bir sonraki kitabım ise Türkiye Tarihi serisi. Bu dönemde özellikle pandemi yavaş yavaş geçerken, özellikle pandeminin başında ama şu anda da tarih kitaplarına olan ilgi çok fazla arttı. Özellikle insanların araştırma yapmaya zamanı olduğu için bu tarz kitaplar tercih ediliyor. Ben de bir seri sunmak istedim size. Cem Yayınevi'nden çıkan bir seri bu. Ortalama üç yüz üç yüz altmış sayfa aralığında değişiyor serinin kitapları. on altıya yirmi dört santim, biraz büyük bir kitap boyutunda bu ama yine kolay okunabilir çünkü anlatımında vesaire çok fazla terimsel bir konu olmadığı için hikaye okur gibi tarihi öğrenmeniz çok kolay aslında. Cem Yayınevi'nden çıkan bu seriyi de size tavsiye ederim. Köln Kütüphane'de kolaylıkla bulabilirsiniz. Bir diğer kitap önerim ise bir klasikten geliyor. Emile Zola'nın Suçluyorum kitabı. Rahatlıkla okuyabileceğiniz bir klasik kitap. Can Yayınlarından kırk sekiz sayfa olarak çıkmış. Klasikler genelde kalın kalın ve zor okunan eserler olarak bilinir. Ama Emile Zola'nın Suçluyorum kitabı on iki buçuk, on dört, on dokuz buçuk, e, kitap boyutu ve kırk sekiz sayfa olması neticesinde kolaylıkla okuyabileceğiniz bir eser. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ben de okudum, çok beğendim. Bir sonraki önerim ise çocuklarınız için gelecek. Benim de çocukluğumda çok severek okuduğum bir kitap. Demiryolu Çocukları'nı önereceğim size. Erdem Çocuk Yayın Evi'nden çıkmış doksan beş sayfa. Özellikle artık çocuklarınızın okumayı bir alışkanlık haline getirdiği dönemde ya da okumayı söküp alışkanlık haline getirmesini istediğiniz dönemde doksan beş sayfalık, e, rahatlıkla okuyabileceği, sizin de ona destek olarak okumasını da geliştirebileceğiniz bir kitap bu. Yine klasik kitap hamuruyla çok rahat çocuklarınıza tavsiye edebilirsiniz.
Son olarak tavsiye edeceğim şey ise bir kitap değil, bir yastık olacak. Kitaplarım Olmadan Asla yastığı. Köln Kütüphane'de de görselini rahatlıkla bulabilirsiniz. Şurada da çıkacaktır sizin için. Kitaplarım Olmadan Asla yastığı sayesinde ne kadar kitap kurdu olursanız olur olun, e, yatarken mutlaka elinizden kitaplar düşmüyor olabilir. Ama en azından bir yastık sayesinde de kafanızı rahatça koyduğunuzda yine kitaplar dünyasında olacağınızı düşünüyorum. E, bugünlük önerilerim bu kadar. Umarım e, Buddenbrook ailesini de beğenirsiniz. Diğer kitap önerilerini de beğenirsiniz. E, en kısa sürede tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Köln Kütüphane'ye mutlaka bekliyoruz Avrupa okusun diye.